14. sorumuz bir periyodik sistem sorusu. Bu soruda bize 3 tane elementin benzer özellikler, kimyasal özellik gösterileni ve aynı periyotta olanlarını söylemiş. Bunu sağlayan üçlü gruplardan hangisi olduğunu soruyor. Şimdi bakıldığında K ve L aynı periyotta olacak. Yani yatay satırlarda K ve L aynı yerde olacak. Hangisinin önce hangisinin sonra geldiğini birazdan bulacağız. Burada K ve M farklı periyotta zaten, C şıkkını direkt eledim. K ve M benzer kimyasal özellikler gösterecekmiş. Şimdi şurada L, M, K aynı periyottalar. Şurayı almış muhtemelen. Bunların benzer kimyasal özellik gösterenler yok. Çünkü biri metal, biri yarı metal ve biri ametal. Bu yüzden D seçeneğini de eledim. K ve M aynı grupta. İkisi de ametal. Bu yüzden şurayı almış bu sefer de A seçeneğinde. İkisi de ametal, birisi yarı metal. K ve M benzer kimyasal özellikler gösterir. K'nın atom numarasının en büyük olmasını ister. Atom numarası en büyük olması soldan sağa giderken, yukarıdan aşağıya giderken atom numarası artıyordu. O zaman en sağ, en alt köşede K'mızın olması lazım. Bu yüzden cevabımız B'de değil, Adana olacaktı.